Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Zengin ve fakir.
Aşk hikayesi favorimiz dizi. Çok cringe olduğunun farkındayım ama zorunda kaldım. Neyse devam edelim. Ay yanlış bir yere bastım. Hadi devam edelim. Şimdi.
Bu arada arkadaşlar ben fakir olacağım. Şöyle bir bilgi vereyim dedim.
Bilgi.
Ee, Nil ise şey olacak, zengin olacak.
Evet.
Sonra bu aşk hikayesini birazcık izleyeceğiz.
Donu Jocks.
Evet.
Sen neden erkeksin hala, ben onu sorgulayıp duruyorum. Neyse çok sorgulamayacağım çoğu şeyi.
Evet, sorgulama. Çok iyi yapar.
Neyse hadi videoya başlayalım yavaştan o zaman. Ay ne kadar da güzel bir gün yine.
Yaratıcıya geçtim.
Ay yaratıcıdaymışım. Hemen dur. <laughs> Ya, videonun ortasında geçmiyor hayatta, hayatta kalmaya. Ay ne kadar da güzel bir gün bugün.
Üf, ne kadar da kötü bir gün.
Biraz bağır. Üf, ne kadar. Bu ne ya? Biraz bağır. Sesin gelmezse ben bir şey yapmam yalnız. Videoyu fırlatır atarım.
<laughs> Fırlatır atarsın tabletine sorun.
Videoyu silerim yani diyorum.
Oha, yeni görüyorum. Bu ev ne böyle?
Aa!
Galiba yeni yapılmış.
İki kalbim kaldı artık. Altın elma yemek zorundayım şu anda.
<laughs> Galiba birazcık büyük bir ev. Benim evime bakılırsa çok ama çok büyük bir ev.
Ay ne kadar da zengin.
Bir bakabilirsem kimin yaşadığını öğreneceğim.
Biraz daha bağır canımın içi. Sesin göz kadar geliyor. Bir altın elma yiyeyim Mori. Üç tane yeter.
Altın elmam yok. Altın elma, altın elma, altın elma.
Bunlar can dolduruyor bir de, çok iyi.
Hanımefendi, evinizde yosun var.
O ben bilerek koydum canım. Uyusun değil. Ayrıca da sen de kimsin?
Ehe paşa.
Görmem lazım seni. Ay ne kadar...
Hanımefendi beni görmeyin.
İç ses. İç ses konuşur diye söyleyeceğiz bu arada. İç ses. Ay ne kadar da yakışıklıymış. Hey dur. Ne yapıyorsun sen burada?
Ne?
What the? Ya yüzünü göremiyorum. Ne kadar da yakışıklı. Biraz da salak birine benziyor.
Abla abla elleme bana.
Hey sen nerede yaşıyorsun?
Abla elleme.
Burada tek yaşayan benim.
Abla beni kovalama.
Burada kim? Buraya gel. Hey burada mı yaşıyorsun gerçekten?
E, e, evet.
Aa bu iç ses konuşuyor. Bu ne kadar da üzücü gerçekten. Ben olsam burada yaşayamam.
Hemen saklanmam lazım. Yüzümü görmesini istemiyorum.
Aa bebek tavuk. Aa, buraya nasıl gireceğim? Aa, oh, merhaba tavuk. Burası ne kadar da garip. Bu e, her şeyi ellememem lazım sanırım. Ne kadar fakirmiş. Eşyaları saçma sapan şeyler. Hey, sen neredesin? Seni görebiliyorum. Aa, örümcek ağına takıldım.
Yüzümü görmenizi istemiyorum.
Yardım et. Bana yardım et.
Maalesef.
Buraya gel, o bal kabağını çıkartacağım.
Hayır, asla.
Zorla çıkartmaya çalışıyormuşum.
Çıkart şunu.
Hayır. Elimde nether kılıç var. Lütfen yaklaşmayın.
Bende de var. Sana yardım etmek istiyorum. Durur musun lütfen?
Ee, olmaz. Maalesef. Yüzüm çok çirkin olduğu için hiç kimseye göstermek istemiyorum.
Göz. Aa, ne yapıyorsun? Çıkart onu.
Ya!
Götüne vururum. <laughs> Neyse bu. <laughs> Tam tersi oldu. Yardım. Kızlara şiddet. Anne. Çok yakın. Baba yardım. Help. Help.
Help me, help me.
Help. dokuz yüz on bir. dokuz yüz on bir. dokuz yüz on bir. Gel lan buraya V S lan. Gel V S atıyoruz lan. <laughs>
Belanı.
Kaç. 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 Deliklere girmem lazım. Bir delik bulacağım.
Bu deliklere girme.
Evimde gizli bir oda olacaktı. Gelme. Gelme. Arkadaki ses çok dramatik.
Harbi oğlum. Bal kabağını taktım diye ben.
Altın elmayı yemek yiyecek zamanım yok. Koş. Yardır. Bakma nereye girdim ha.
Biliyorum ki nereye girdiğini.
Ananı. Ya! Çıkamıyorum. Güzel. Kız. Korkuyorum. Saklambaç oynayalım.
Hayır.
Çok korkuyorum.
Ya aşağı düştü.
Gerizekalı. Ben görüyorum senin adından. Hiç yakın değilsin. Arkadaşlar bu fakir o. Bence bu videoyu fakir ve zenginden şeye çevirelim. Saklambaç. Katil. Katil mi o fakir ev olsun. Zenginin ev işte. E, katil. Ne dersin? Bence çok harika bir fikir. Değil mi?
Ben bu bal kabağıyla hiçbir şey göremiyorum.
Canımın içi dur. Şey videosu çek. Ya! Öldürme beni artık. Oscar. Oscar yardım et. Köpeklerini üstüme salarım. Üstüne salarım köpeklerime.
Hiçbir şey yapamazsın, ben gidiyorum.
Köpeklerimi üstüne salarım. Nereye gittin lan? Nereden çıktın sen?
Boşver.
Umarım bir yeri kırıp da çıkmamışsındır, seni öldürürüm. Gel Göpke.
Kırdım.
Göpke.
Göpke. Kırdım her yere, öyle çıktım bu arada.
Şş, yemin et.
Evet, kapının orayı kırmıştım. Kapıyı kırdım direkt hatta.
Aşağı kapı mı üstteki?
Üstteki kapıyı kırdım. Hatta üstteki kapının arkasındaki duvarı da kırdım.
Öyle bir şey yaptım. Yaparsan eğer ki seni keserim Miray. Şu an seni öldürmem. Öldürmem. Direkt ben boğazlarım. Yapışırım yakana.
Boğazım.
Bu evi yapana kadar benim, benim çıkım, kıçım çıktı, hatırlatırım.
Saçım çıktı.
Neyse yatalım.
Ben aşağı inelim hadi. Can sıkıldı.
Ko e, şey saklambaç oynayalım bence bu videoda. So eve gelince de katil kim oynarız. Ay katil kim diyorum. Şu an katil kim oynayalım. Ee, sonra da şey yaparız.
Hadi o zaman hadi başla.
Yani saklambaç oynayacağız kısacası. Sonra da zengin ile şey.
Hadi hadi hadi. Ben çıkıyorum ya.
Camı kırdın sanmışım.
Sanmışım.
Türkçe katili. Hadi o zaman.
Sen.
Kim çıkıyor katil? Hadi taş kağıt makasla bunu öğrenelim. Sonra saklanacağız.
Taş, kağıt, taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Yes be!
Sen mi katilsin?
Ha evet.
Evet.
Benim evime saklanacaksın çünkü ben katilim. Se- köpek köpeklerime Evet.
O zaman ben zengin oluyorum.
Mutluluk. Ben zengin oluyorum. Mutluluk.
<laughs> Hadi uyu artık.
Gerizekalı köpeği alabilirsen bir durmuyor ki.
Uyu artık.
Dur lan. Maymun suratlı dur şurada.
Uyu, uyu, uyu.
Ayağını çek, o ayağını alırım senin. Senin o ayağını... Aa! Parmağım. Parmağım.
Parmak.
Hadi uyudum artık, zıkkımın çünkü o ayağını alırım senin. Çocuk bak, öldüreceğim seni ha.
<laughs> Ha uyuduk mu? Tamam uyudum.
Katil karakter yok bende. Katil karakter yapalım mı iki dakika? Katil bir. Kıyafet lazım bize. Hemen katil.
Katil vibe'ı gelsin böyle.
Böyle bir vibe alalım. Bir katil vibe'ı lazım bize.
Ay öyle mi?
Seni değiştirebilirim. Çok da umurumda değilsin.
Ben şunu değiştireceğim.
Dur evet. Bir tane katil karakterim olsun benim. Aa evrim.
Evrimleşti.
Oğlum şu karakter çok güzel ya. İstiyorum. Bu ne lan? Otistik karakter. Oğlum bu da güzelmiş. Şu, keşke şu olabilirdi aslında. Bu olmaz. Bu da olmaz.
Neyse ya, değiştirmeye zamanım yok.
Aynen.
Ben yaptım hadi.
Sen yaptın. Benim de o zaman bir tane karakterim vardı. Onu yapayım. Şu mesela.
Oyuna devam et.
Evet bu mesela canavara benziyor az çok. Bir yerlere girmeyi keser misin artık?
Bir şey yapar mısın? Ee, yar- yaratıcıya geçer misin?
Tamam geçiyorum hemen, sonra yapalım.
Aa,
Senle video çekmek olmuyormuş biliyor musun? Onu fark ettim. Senle video çekilmez canımın içi. Hadi geçtim.
tamam.
Hadi yap ne bakıyorsan. Hatta yaratıcıya geç. Yaratıcıda kalalım. Ne dersin?
Tamam hadi ben geçiyorum senin evine. Benim altın elmam olacak yine. Geç evine. Bunu gerçek hayatta mı oynayalım yoksa şeyde mi?
Benim de altın elmam olsun, dur.
Çamurun tadı güzelmiş.
Fakirliği de dozunu arttıran ilk insan.
Ha. Dur, favorim şey, favorim o. Çok severim ben bunu. Kafa yapıyor.
Kafa.
Favorim bak şimdi. O kafa yapıyor. Harbi kafa yapıyor. Ya uzun sür.
Yanına ışınlandım.
Ana bende de var. Leru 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 leru. Leru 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 leru. Daha fazla kafa yap. Başım döndü oğlum, dur tamam dur başım döndü. Dur. Başım gerçekten bir an evrim geçirdim hissettim. Bir an evriliş, evrimleştiğimi hissettim oğlum.
Oha, cama girdim yanlışlıkla Ender incisiyle.
Wow, çok akıllı bir dostum. Çok akıllı bir arkadaşım var gerçekten.
Ee, terasa ışınlandım.
yüz metre gittin herhalde sen.
<laughs> Terasa ışınlandım sanıyorum. Evin önündeki bahçeye düşmüşüm. Dur şimdi Türk bayrağına ışınlanacağım. Hadi bakayım bismillah.
Oğlum ben harbi büyük anlamda çatıya ışınlandım. Woohoo. Beceriksiz.
Hadi artık oyuna başlıyor muyuz? Başlıyoruz. Hadi bir, iki, üç.
Bunu da kullanabilirim. Anani. Dur. Kaldım. Hayır.
Aşağı inmek istiyorum.
Aşağı inmem. Eğer ki video çekmezsek.
Ben de video çekmem. Aşağı inmezsek.
Aşağı inmem için video çekmen lazım. Neyse. Ee, o zaman hadi saklambaç oynayalım artık.
Akşam da çekebiliriz.
Allah, aa buraya sarmışık inmiş.
Hadi bir, iki, üç saklandım. Hadi. Ben zenginim, ben zengoyum, ben zengoyum.
Saklandım. Saklandın mı?
Hayır.
Saklan hadi. Yukarıdasın. Aşağıdasın. Tam ortadasın. Ben de evde indir ender incisiyle What the fuck?
Dur burası olmaz.
Ender incisiyle fake atıyorum kendime.
Ben nereye gittim lan? Dur. Kapıyı açmak için kapıyı kırıyordum az daha.
Fake. Şöyle ışınlanalım. Oyun oynuyorum ben şu an.
Ne? Cidden mi?
Takılıyorum kendi kafama göre. Dur lan. Dünyanın en üstüne çıkacağım. Saklandığımda saklandım da.
Dünyanın sonu geldi.
Doğrular doğrular. Her yer oldu buz gibi. Hayır. <laughs> Ya hayır.
Tamam.
Şunu elimden bırakacağım çünkü uçamıyorum. Doğru.
Saklambaç dediğin zor olur değil mi? Ben bir zorluk yaptım. Ve çok güzel bir şey yaptım. Bu arada soba yeri nereye?
Umarım saklı. Sobe yeri bence çatı katı. Çatı katı.
Çatı katında olmaz.
Veya Türk bayrağı.
Türk bayrağı olabilir. Ama yaratıcı da oynamamız lazım. Evet, devam et.
Zaten işte. Hadi bakalım ışınlanıyorum seninle ve. Le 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 le. What the fuck is this?
Dünyanın sonu geldi.
Kozular pozular her yer oldu buz gibi. Bu.
Na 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 na. Na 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 na.
Ya! Çık şuraya.
Na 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 na. Na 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 na.
What the?
Na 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 na.
Şimdi çatı katındayım ben. Başlıyorum o zaman.
Na na na.
Bu arada gerçek hayata geç geçeceğim. Geçeyim mi?
Geç.
Hmm. Şu kapı kendi kendine mi açıldı?
Dünyanın sonu geldi.
Ben mi yanlış gördüm?
Buzlar buzlar. Her yer oldu gibi.
Oğlum nereye girdin? Yerin altına girmek yoktu bu arada.
Yoktu zaten. Yerin altına da girmedim.
İpucu almak vardı. Bu arada girdiğin yer burası da olabilir. Yani de oluyor çünkü. What the fuck? Evet. <laughs> Canı yanıyor hayvanın, yazık.
Bakayım.
<laughs> Baksana, videoda görürsün. Her yer oğlum gibi.
Oh my.
Ee, artık koyunumuz yok.
Oh my.
Koyun öldü. Koyun öldü gerçek anlamda. Koyun öldü.
Bu arada biliyor musun?
Eve saklamak zorunda değiliz mi?
Evet değiliz. Benim evime de saklanabilirim.
Şaka yapıyorsun. Seni bile sak... Oraya girdin değil mi? Eşek oraya girdin değil mi? Bayağı benim... Bir dakika lan. Tuvalette bir şunun içine saklamış olabilir misin?
Oha! Ona gir.
Giriyorsun. Girebiliyorsun. Bir kere girmiştim ben oraya. Buga sokup.
Cidden.
Evet. Ama bedeninin yarısı gözüküyor. Bildiğin şey ortada anladın sen.
Hmm. Eşek nerede bakalım?
Eşek nerede bakalım?
Ama bakmak yerine olduğun yere ipucu alabiliyoruz ama bu sefer tekrar ebe olacağız zorunlu.
Benim evime yakın, hadi ipucu.
İstemedim. İpucu alabiliyoruz dedim.
Tamam, benim evime yakın ama ben verdim şimdi.
Ama saymıyorum çünkü ben istemedim.
Tamam sayma, ben istemem ama ne diyorum?
Yerin dibine saklanmamışsındır diyor muyum? Bu kadar fazla örümcek ağı var mıydı lan senin evinde?
Hayır tabii ki de.
Toprak kazma sesi duyuyorum bak.
Hayır.
Eşeklik yapma. Toprak kazma sesini duyuyorum. Oraya girdin değil mi? Bunun altında değil mi? Diyeceğim de eşyalar hangi? Yatağın altında mısın? Oğlum garip bir ses geldi. Tüylerim tiken tiken oldu.
Benim
<laughs> Osuruyor mu? Osturuyorsun herhalde. <laughs>
osturuyor herhalde.
Oğlum nereye girmiş olabilirsin? Garip varlık.
Dünyanın sonu geldi.
Sonu geldi. Kuzular kuzular. Oğlum ben şu an, şu an ipucu istemek zorunda kalacağım sanırım. Yerin altına girmek yoktu bu arada. Yerin altına girdiysen sen ebe olacaksın.
Ya girmedim, girmedim.
Nerede olduğunu söyle o zaman. Pes ettim. Çık çık. Toprak sesi geldi çünkü ben duydum o sesi.
Evine gir.
Şerefsiz.
Aa, kapıyı kırdım.
Yap onu hemen. Nerede? Nereye saklandın? Oldun ya. Nasıl lan? Ben oraya baktım.
Kapıyı kırdım.
Ben oraya baktım.
Ne yapayım, görmemişim. Mes belki de yer değiştirdim ben. Hayır, bunu kırdım.
What the fuck is this? Oraya nasıl girdin lan? Benim saklayacağım yer çok iyi.
<laughs> Pes ettin değil mi? Ben kazandım.
Evet, tekrar ebeyim o yüzden.
Ne?
Ama iki kere ebe olabiliyoruz maksimum. Sonra farklı bir ebe olacak. Bence e, ebeleme yeri burası olsun, bir baksana. Benim at kafesinin yanı.
At kafası, at kafası, at kafası.
Enes Batur. Çık.
Tabii ki de silahları. Niye kendi videonda başka birinin şeyini söylüyorsun şekerim?
Söyletmiyorum. Sevdiğim YouTuber'ları söyleyemez miyim canım hiç? Ay canım, ben o kadar da büyük bir YouTuber değilim şu anda.
Neredesin? Söyler misin?
Paldebeki, Paldebeki, Paldebek'in evini basıp ona tacizler yollayan bendim. Evet, doğru duydunuz.
Ne diyor oğlum?
Erovni'ye sabun yollayan şahıs da bendim. Doğru duydun.
Hayır, yanlış.
Evet, doğru duydun.
Eren'in sabunu sen göndermedin.
Ben yolladım.
Silgiyi de ben yolladım. Hayır.
Ya, o, iyi olmuş. Siler. Tamam şahıs. Karakterini lütfen o melek ile iblisler yapar mısın? Bunu hiç sevmiyorum.
Melek
Buraya sayacağız. Buraya buraya. Kör Mamut.
Nereye? Kör Mahmut. <laughs> Nereye bir daha göster.
Kör Mamut buraya sayacağız.
Aha.
Buraya buraya. Geri zekalı. Götüm kocaman olduğu için her yere çarpıyor olabiliriz.
Ne diyor?
<laughs> Mükremin ben bir sünger Bob'mayı hemen götürüp gibi.
Bu ne acarın yuvası? Karışmayın.
Acar öyle.
Sahibinin adı Nilhurt.
Neredesin küçük eşek?
Küçük eşek.
Bunun tadına bak. Emeleze. Hemen <laughs> göremiyorum. Kör oldum. <laughs> Küçüldüm. Gel buraya hebeş maymunu.
E beş maymunu sensin, çok kötü canım var.
E, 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 e. Geliyorum lan oraya. Gerizekalı. Gel buraya küçük hebeş maymunu.
<laughs> Bildiği bütün küfürleri saydı oğlum.
Bunları bilmiyorum canım.
Ya!
<laughs> Ee, gerçek hayata geç. Gerçek hayata geç. E, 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 e. Hadi burada görelim. <laughs> İ, i, a. Çiki gülüşü. Küstü. <laughs> Hak ettin onu. Acarımın tabelalarını kırmaya hangi cüretle?
Hı, sen şimdi görürsün.
Hayvanlara zarar vermeyi akıllından bile geçirme.
Sen şimdi görürsün.
O değil geri salak. Aa, sıçtım.
Şimdi görürsün sen.
Ananı! Ya yapma, hayır.
Sen bilirsin, ben de kendi oyunuma girerim.
Kes sesini. Küstüm lan.